Esselamun Aleyküm arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün sizlerle birlikte Sudden Market adında bir oyun inceliyoruz. İsterseniz laf uzatmadan önümüze geçelim. Evet sevgili dostlar, bugünkü oyunumuz isminden de anlaşılacağı üzere bir market üzerinde kurulu bir oyun. O zaman bir başlayalım, bir incelemesini bir yavaştan yapalım. Şimdi 21 parça eşya toplamamızı istiyor. Zaten sol tarafta listemiz, ekranda da parlak olarak da gözüküyor eşyalarımız. Ve bunu en kısa sürede yapmamız lazımdı. Bastık artık. Bundan waffle bölümünü arıyoruz. Bas. Şu sol tarafı kapatabilseydik keşke. Waffle parlayan. Waffle, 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 waffle. Waffle nerede? Şuralardan geçemiyor muyum? Abi bayağı bir battık şu an. Şuradan şuraya geçemiyorum. Yani ilk bunu mu vermem lazım? Yok, battık. Play game. Yani oyun böyle, mantığı bu kadar. Yazan eşyaları toplamaya çalışıyoruz. Şimdi waffle, waffle, waffle. Waffle almam lazım ama waffle. Şampuanlar. Çikolatalar. Abi bunu en kısa sürede yapmanız lazım. Oyunun amacı bu. Tabi bu ön inceleme de. Oho, biz öldük şu an. Rice, pirinçler nerede? Ama bunun normalde buradan girmesi lazım da büyük ihtimal. Neyse, bunu şey zaten diyeceğim de bunu yapamadık. Rice, orange fruit, soda. Sodalar nerede? Sodalar şuradaydı. Fruit soda. Şu. Orange fruit soda. 4 tane. Cucumbers. Coconut mıydı? Yok. Salata. Walnut. Walnut neydi lan?
Bu şeye döndü ya. Ben bilmem eşim bilir. Şöyle bir 3 saat bekleriz herhalde. Bunlar ne? Çikolata barları geç. Bunlar değil, bunlar değil. Bisküvi bunlar, bunlar değil. Pirinç değil. Waffle şey bulamadım. Aha, walnut. Rice. Rice nerede olabilir ya? Aha. Rice, waffle. Waffle kaldı lan bir tek. Waffle, waffle, waffle nerede? Waffle, waffle. Waffle nerede olabilir lan? Waffle. Waffle, waffle, waffle. Bunlar şey değil. Cupcake burada. Ha. Tamam. Bas. Tamam, bu sefer aldık. Böyleydi. <laughs> Oyunun amacı bu. Sprey lan bas. Lan müşteriler de artmış lan. Sprey temizleyici, sprey. Oo, market daha da büyümüş. Sprey temizleyici. Süt. Süt. Süt burada. Lan sanki kendim koymuşum gibi. Süt. Sosisliler. Sosisliler. Aha burada. Eggplant. Çıkmıyor. Patlıcan mıydı eggplant?
Eggplant neydi lan? Eggplant. Neyse, pişirme yağına bir bakalım. Kızartma yağı, pişirme yağı ne ya? Bunlar şampuan. Kızartma yağı. Kızartma yağı, kızartma yağı nerede lan? Şurada olabilir. Evet. Racing mi? Racing. Racing ne oluyor lan? Panda seed. Eggplant. Yumurtalık mı? Yumurta mı istiyor la bu yumurta? Yumurtalık reyonu nerede? Pleasure değil. Donat. Live one. Band seed istiyor ya, o değil. Hah. Racing. Racing. Racing ne oluyor lan? Sabotaj yapmışlar hep buraya. Fish. Fish balık hep bunlar. Et. Et. Bunlar. Yumurta var mı? Patates. Şey, patates demiş. Pasta. Yumurta. Cat food değil. Değil abi bunlar. Jam. X. X değil. İşte eggplant dediği şey oluyor ya. Cucumber değil. Patates değil. Bu normal şartlarda bunun olması lazım değil mi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Acaba konserve mi ki? Konserveler neredeydi? Konserve. Corn değil. Fish, fish değil. Pig, beans. Aha burada. Ne kaldı? Racing ne ya? Dur, Racing'e bakmam lazım. Racing'i bilmiyorum. Bunun hilesi hurdası olmaz arkadaşlar. Kuru üzümmüş. Kuru üzüm mü? Kuru üzüm.
Üzüm. Peanuts. Aha. Şurada. Lan nereye gitti? Çık çık çık. Yetiştim mi? Yetiştim değil mi? Aynen. 6 dakika kadar sürem vardı. Yetiştim. Abi bir şeyden mi atsak? Balık, diş macunu, tuvalet kağıdı, patates, çikolatalı sürk, piçotoski ne la? Piçotos, pretzels, pretzels dediği neymiş? Tuzlu kraker, tuzlu kraker, sanitary pads ne? Tamam. Pista, Antep fıstığı mı? Buluruz herhalde lan bunları. Başlayalım. Şimdi balık şuradaydı. Dur balık şuradaydı. Çık bakayım. Şurada evet. 3 tane. Şimdi diş macunu. Diş macunu buradadır. Ne oluyor lan? Ödemedim mi? Adamdan da kaçacağız bir de. Abi ben böyle nasıl oynayayım bunu? Ben ne alacağımı unuturum lan böyle. Dur şey neredeydi? Balık neredeydi? Dur abi adam nerede ya? Balık nerede? Dur. Kafam... Dur diş macunu. Dur gelme. Diş macunu. Burada. Dur. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı. O tuvalet kağıdı şu taraflarda bir yerdeydi ya. Neredeydi lan? Heh. 8 tane mi? Patates. En başa geri dön. Patates, patates, patates. Şey. Şu şeyi çevirdiğim şeyi unuttum ya. İyi mi?
Ha burada. Piçotakis Antep fıstığıydı. Antep fıstığı şeyler yemişler şuradaydı. Raisins. Piçotek ha burada. Çikolatalı süt. Çikolatalı süt. Pretzels neydi lan? Pretzels'i unuttum. Tuzlu kraker. Tuzlu kraker nerede olabilir? Abi şu adama yakalanmadan tuzlu kraker. Tuzlu kraker. Tuzlu kraker nerede olabilir? Buradan gelme. Tuzlu kraker, bisküvi, kurabiye. Aha dur. Lan dur. Şşt. Herifi kaybettim dur. Tuzlu kraker. Cips. Cips. Ananı avradını. Abi bu kadar yeterli. Oyun güzel. Başlarda birazcık İngilizce, birazcık şeyle çözersiniz. Güzel. Tuzlu krakeri bulamadım. Tuzlu kraker yine o cips tarafında falandır. Ödemedim değil, ödeyecektim. Sadece zamanla yarışıyordum. Neyse sağlık olsun. %90 tamamlamışım zaten. Neyse ben şeye geçmeyi unuttum ya. Dur şuradan veda edelim. Güzel, beğendim. Önerir miyim? Öneririm. Böyle bir 5 dakika 10 dakikalık takılmalık için hani biraz vakit geçireyim diyorsanız öneririm. Hem de belki birazcık İngilizce pekiştirirsiniz, bir şey yaparsınız, bunları ezberlersiniz. Güzel. O yüzden beğendim. O zaman sevgili dostlar bugünlük benden bu kadar da. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yorumlar kısmından dilediğiniz oyun varsa yazmayı veyahut da açıklama kısmından bulunan iletişim yerlerinden bana ulaşmayı, hani eğer isteğiniz varsa veyahut da Discord'a gelip sohbet etmek istiyorsanız oradan işte halledersiniz siz sevgili dostlar. O zaman bugünlük benden bu kadar da bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın.